Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik, sağlık, sıhhatlarınızı versin inşallah. Bizleri de soracak olursanız arkadaşlar. İyiyik. Girip çıkıyor. Ekmekleri bitirdik.
Patates toplamaya geldik.
Patates toplamaya geldik arkadaşlar. Patatesim var da ha kıza toplayayım. Ne öreyim? Boğazından geçmiyor arkadaşlar. Evladın oluncuk boğazdan geçmiyor. Hadi demek ki çocuğu var, o gidemiyor, eşi çalışıyor. Akşamına 7.30'da geliyor karanlıkta. Onda iki çocuğu var küçük, biliyorsunuz. Hadi dedim gideyim dedim, ıcık dedim pişireyim, bir teliz ya da iki teliz ne bulursak pişirelim dedim. Komşular geliyormuş arkadaşlar, ben de geldim. Ondan sonra bir teliz kendi toplamışmış, bir teliz de ben verdim. Bir teliz de bunu pişirirsek
Nazan azbağını getirdin mi?
o da ona yeter arkadaşlar.
Getirmedin mi?
Ne öreceğim? Evladın oldu mu Hasan dağlar duruyor can dostlarım.
Aynen öyle.
Ha.
Merhaba arkadaşlar. Patates tarlasına hoş geldiniz. Size şöyle bir çekim yapayım. Bura patates tarlası. Bizim koy he kız bura?
Yo, bizim koyu. Kızılkaya.
Bizim koyun işte.
Kızılkaya.
Oran bağlı. Ya.
Kızılkaya'nın tarlaları. Bura annem günü de var şurada.
Ama şuradan geldik. Bizim koyun şurada yolundan. Hemen şuraya çıktığını bizim koy.
Tamam orada. Tamam işte bizim köy şöyle demiş. Şöyle de bizim köy şura. Onu da patates pişiriyor arkadaşlar. Söküyorlar. Pişiriyorlar işçiler. İşte öyle can dostlarım, ne öreceğim? Mecbur gelecek, gidecek, <clears throat> toplanacak, inecek. Kış geliyor, fırına atılacak, kaynayacak, pişecek, kızartılacak.
Her yemeğe giriyor. He?
Her yemeğe patates, soğan giriyor.
Vallahi.
Can dostlarım, mecbur gelinecek, mecbur gidilecek. Ne öreceğim? Hayat pahalı, çok pahalı.
Aynen öyle. Bir torba patates 250 milyon TL.
Şu bir teliz 50 kilo 250 milyon, 40 kilo 250 milyon, 300 milyon. Ona verene kadar başka bir şeye veririk. Arkadaşlar ne öreceğim? Mecbur kopturacağım, mecbur çalışacağım, mecbur toplayacağım. Mecbur yinecek. Kış geliyor, fırına atacak. He, öyle arkadaşlarım. Sizler ne yaptınız? Sizler nasılsınız?
Topladığın patatesi göster bir.
Patatesim şu bir teliz topladım arkadaşlar.
Maşallah vallahi patates de patates.
Bu da kışmışsın. Ha, ne öreyim? Bunu daha kızartırıyor ondan yazdık.
<laughs>
Ne öreyim çocuklarına?
He.
Şu kırçıklarını da alayım da ne öreyim? Bunu önden yesin.
Onlar önden yesin. He.
Bunu önden yesin arkadaşlar. Şu iyileri de kışın yesin. Fırına niye atsın. İnşallah tek gelirik. İnşallah bir şöyle dağ dağ kavuşmaz, insan insana kavuşur arkadaşlar.
Fırına atarız. Bir de soğan çittilerik yuka ekmeğin üstüne.
Patates salatası de.
İnşallah gelirsiniz, inşallah yerik can dostlarım. Ne öreceğim? Hayat çok pahalı, her şeyi pahalı.
Sen bir torba mı dişirdin kızın ge?
Şunu düşürdük. Ondan sonra Nazan'a düşürüyor işte, bir torbadan Nazan'a istek.
He, şurada benim.
He, bir torbada ona gidelim de.
Zaten geleli bir saat. Oldu mu kız bir saat?
Kızın gel. Kızın gel. Ben sana yere gidemem.
Yo yo.
Hayır hayır girme gel. Adamları acizlendirme yavrum, girme. Geriden düşürün. Adamları acizlendirme. Öyle ya, yine tıkıyor.
Vallahi sesi boksa sesi bak hele.
<laughs>
Adamı yine tıkıyor, ne öğreneceksin? Haydi tıkmazsa adamla yazın gelip sulamadık, bir kola getirip vermedik.
He, hiç tıkmasa ne olacak?
Bir şey vermedik, öyle ya. Olmaz yavrum.
Ama bunun kaldıysa bizimki hayli hayli kalmış. Bu kuruşunu koymaz ilde. Vallahi bizimkilere...
YouTube çek.
YouTube mu?
Abdullah abim getirdi. Komşum.
Selam verin be. Aşırı abla.
Allah razı olsun komşumdan.
Selam verin be izleyicilerimize.
Ayşe şu anını çek, bizi çekeceksin ha.
<gasps>
Seni de meşhur edeceğim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Patates ne yok, patatese geldik de.
Benim kanalım değil bak kızın kanalı.
Ak kızın mı?
He.
He.
Ak kız getirdi sağ olsun ha, bulamadık yok.
Toprağı görünce toprak canım istedi.
He.
Vallahi abo bu ne ya?
<laughs> Yalacık.
Bulup ne deme yok vallahi, bak oturalım bağlım adamların arkasına şuraya.
Allah. Nasıl canım istedi? Abo abo ağzım bir sulandı. Abo.
Git kız adamın canında mı toprak ısıtır.
At avucuna ağzına şuradan bir avuç.
Vallahi.
Yarın sabah böyle çiğ yok buraları.
Çiğ yok yok vallahi, terin suyun içinde kaldım Ayşe yok.
Vallahi canım istedi.
Şu ötekiler nereye gitti ya?
Vallahi ne bileyim, onlar da şu anda gidiyor, nereye gitti bilmiyorum.
Hey böyle arkadaşlar mecbur ne öğreteceğim hayat bakalım. Bir TL'sin 300-400.
Öyle.
Vallahi. 2 TL'de 500, 4 TL 1 milyar, 4 TL yirik 1 milyar.
Dört telizi.
Yirik döke saça yirik kız, gelenimiz gidenimiz öyle ya.
He.
He, bir de her işe patates giriyor.
Patates evin hükümeti devleti.
Patates salatası.
Vallahi. Kaynat. Bak sabahla kaynat. Öğlen pişir. Akşam fırına sür.
Fırına sür.
Hı.
Ondan sonra ezmesini yap. Haydi nür nerelere.
Urguya. Urguya kız gel, biz de açacak YouTube'u belli. Gel YouTube çekiyor gel. Ha bay bay de oradan arkadaşlara.
Benim kız.
Ak kızın gelin.
Şundan adama komşu mu olur? Bir arkadaşlara selam vermiyor. Geriden geriden.
Ah Mehmet bir atsa ben nasıl konuşurum? Vallahi.
Kız konuşuruz, fesatlık yapmazdık asla da.
Az sonra benimkinde nasıl konuşacak bak.
Şey bilmezdik vallahi, utanırız, siz alıştınız ya, biz ne diyeceğimizi
Neyden utanıyorsunuz
Niye
bilmiyoruz.
kız?
utanacağım? Onlar da senin gibi benim gibi bir adam insan.
Kız orası öyle de sen konuşa konuşa alıştın, ne diyeyim diye şey diyorsun.
Arkadaşlar. Vallahi illerde iyi çok. Ne diyeceğim selam öyle onlar da aynı bizim gibi senin gibi bir can arkadaşlar.
Her şey değil. Türk vatandaşı.
Vatandaş. Böyle kazıyım arkadaşlar. Ne öreyim kız vallahi. Şu ah şu Halil'im olmasa kurban ederim de. Şimdi Halil var.
Halil işte onun için gidiyorsun.
Ah, ah.
Evet, bizim yiyeceğimiz zaten şeker hastasıyız.
Vallahi.
Bir teliz patates hadi iki olsun.
Vallahi.
İşinen dostuna ama olmuyor.
Ne inanasın bir sıpa vallahi 4 TL patates yer.
Gelenin gidenin kopuyorsun. Sabah onun başına kopuyorsun, akşam onun başına kopuyorsun.
He bir sıpa vallahi 4 TL yer, o da 1 milyar nereden alacak?
Olmuyor.
Ha şimdi şuraya.
Dünya alacaktı Ramazan. Saadet'e telefon açtık vallahi 250 diyor, o da 40 kiloymuş.
He ne öreceğim ana?
Bu hesapladın 4 teliz 1 milyar daha kaynatmalık.
Normal telizin ne kadar da?
O 50 kiloymuş. 50 kilosunu vermiyorlar 250.
He.
O da 42-43 kilo diyordu vallahi.
Ha.
Bilmiyorlar.
He ne öreceğim? Ama şunu ne alayım da iyisin sıpalar.
He.
Şurasını alıverin, şey kızardın.
Vallahi. Kızarsın yesin ne öreceğim?
Ben hiç çürük neyi almadım. Kırçık neyi.
Almadın mı?
Ha.
Ayşe senin vardı ondan gıcık kaldırdın ya tarladan.
He, karşıdan topladım.
Kız benim var.
Önce onu yiyeyim 2 teliz.
Bizim hiç yok vallahi. Bir komşu dedi bir kova şey yazdık. Onu yiyorum. Kızar diyorum.
Benim var da.
Ümine komşu.
Ha Rümeysa'ya ne öreyim anam? Kocası 7'ye kadar çalışıyor. Kendideki çocuğuna nereye gidecek?
Nereye gidecek?
Nereye gidecek? Bir tiyarız iki tiyarız alayım desen 500 milyar. O da onlara gitmez.
Gitmez.
Ha şuraya iki daha gelseydik şöyle bir iki tiyarız üç tiyarız bu bulsak. Vallahi.
Şu iki diye döksek bayağı bir teliz dolduruyor. O da 250 lira.
Benim şu benim.
Şu senin mi?
He, ondan sonra Nazan'a düşürüyor. Bilememiş, o da getirmiş benimkinin üstüne dökmüş. Ondan sonra dedim karı yarım sana da bir tiyeliz edelim de dedim.
Vallahi dağlı nene de bir teliz yakın doldurmuş bak.
He.
Vallahi kocaman kadın karınca gibi durmuyor arkadaşlar. 80-90 yaşında görüyor musunuz?
Vallahi karınca durmuş.
O durmadıktan sonra bizim koşmamız gerekiyor.
Kız iki bilim ağrıyor Ayşe. İki vurdum mu? Vallahi bizden de geçmiş çalışma.
Yok anam vallahi şu kolum durdu kız.
Nasıl git?
Zaten ekmeklerden de şu bak şu kavuşuyor.
Nasıl git?
Şu bana kavuşmuyor.
Ah kızın yarın gel de beni dinlendir ha. Vallahi midem ağrıyor. Aşırı abla evvel kun vallahi bir ekmek gittim.
Vallahi.
O günden sonra var ya mideme bir ağrı çöktü şurama tam.
Duramadı.
Gitmedi neyse.
Daha bu bizim yarı yaşımız. Böyle deyince bize ne diyeceğim?
He.
He.
Vallahi ekmeklerine bak hele şu bana kavuşmuyor.
Neyden olduk acaba? Yarın bir de bende bil fıtığı var. 2 sene önce doktor dediydi.
Ben de gideceğim annem vallahi zaten o beni terin suyun içinde koyuyor. Ben de dikilirken şöyle lavaboya dikilirken otururken vallahi ölüyorum.
Ne böyle ki yavrum hiç sağlam elimizde.
Tam şuram kız. Tam şuram neyse gitmiyor.
Altını bir şöyle yap. Oralık ne kız? Şu safra kesesi mi ki? Yok.
Bilmiyorum ki.
Niye zorlattın mide?
Mide.
Mide.
Zorlatmayla mı olur ki acaba?
Neyle ya?
Zorlatmayla bilim var anam
Sabah 7'de şiittik, oturduk, akşam 8'de kalktığımız ekmekte. Sabahından bir de açılmadı.
Kimin ekmeği?
Sibel ablanın.
Ha.
Vallahi gide gide ekmek eve köy bir mesagül götürdü mü bilimden. Bir Mustafa işten geldi öyle götürdüm iki tane inne. Ha, faydası yok da ne öğreneceksin? Yine bu kadar kalktım bu kalkamadım. Ne eğiliyorum? Eğildim mi kalkamıyorum, kalktım mı eğilemiyorum. Bu ne çektim vallahi ama. Kimin iki sert geliyor, kimin iki yumuşak geliyor, kimin iki üç teliz geliyor, kimin iki iki teliz geliyor.
İçi ucuna 1,5 oluyor 2, 2 oluyor 3.
Ha?
He he.
Ucu içine. Vallahi.
Bir diyorlar iki çıkıyor.
Allah değil mi şuna?
Adam buluyor diye gavur buluyorlar.
Şuna bak hele.
Şu bir değişik. İki el he.
He, bak şu kavuşmuyor, bir şu kavuşmuyor.
Ölçütleri anca ödedim ben vallahi sen çok gittin.
Kalkın toplayalım kalk. Neyse arkadaşlar biraz sonra görüşürüz canlar.
Evet canlarım, bak yemek yiyor.
Bir de şunu kes Allah aşkına.
Gördünüz mü?
Kızın ya ben.
Sırtını çekiyorum bu senin de.
Miraç abla şunu da kes ha.
Azığımız. Şey düşürdük. Üzüm. Ondan sonra kavunumuz var.
Evet.
Üzüm var Ayşegül.
Karpuzumuz var.
Bu da annen.
Şu da kara turp arkadaşlar. <laughs>
Vallahi tarlada bir tatlı gidiyor arkadaşlar. Vallahi etten.
Nasıl olmuş valla böyle.
Her şeyden iyi.
Bir de bir durum atın.
Nasıl iyi? Oo, şuna bakın. Vallahi bir iyi ki.
Sen de bana çek de.
Sen umurumda değil.
Değil mi?
Buyurun gelin. Hep beraber bak yukamız var. Gördün mü bir yukama neyim? Tertemiz. Hiç uğrası yok.
Bir bardağı.
Ha.
Gelin arkadaşlar tatlıca yiyelim.
Vallahi bir iyi tatlı gidiyor arkadaşlar.
Ne istiyorsun?
Etten, tavuktan iyi.
Miroş bıçağı atalım. Bıçağı atalım.
Üzümümüz var. Gördünüz mü can dostlarım?
Aynen.
Yemek yiyor.
Nazan bir de bana üzüm ver.
Alın. Şu uzat kız. Ne diyorsun?
Sen yer miydin üzüm?
Yo yemem. <laughs> Niye yemeyeyim üzümü? Dün ben karşıdan geliyordum. Saat 2'de işim bitti. Pazarda kalkmamış. Şey diyor, Ayhan diyor üzüm, Melisa diyor muz.
Evet canlarım. Tarla komşumuz da sucuk pişiriyor. Bu çok haksızlık. <laughs> Gördünüz mü bak. Ya. Buyurun gelin bak. Ocağı yaktı. Sucukları pişirdi.
Ya. Hem mangalı pişiriyor hem patates pişiriyor. Arkadaşlar.
Abi de patates koy.
<laughs> Ana patates pişmez ki.
Çekiyorsun ya.
Ona şey olacak. Odun. Bir yandan patateslerimiz sulanıyor arkadaşlar. Bu yanı da benim koyum, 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 güzel koyum. Çekiyorum di. Bak. Bunlar da burada benim koyum. Koyumun kokusu geliyor, şuna bakın hele bir.
Ya.
Vallahi vay koyum vay.
Hiç görmedim çukurun yerinde ya koyunu.
Ne çukuruymuş kuşuna bak hele bir. Vatanım vatanım.
Güzel vatanım diyor.
Güzel vatanım. Şey, birbiri var şey kafası koymuşlar da.
Çektin mi beni?
İlle de vatanım demişler. Bilmem. Vallahi yedim midem şişti.
Çektin mi beni kız? İyi ki de.
Vallahi iyi yedik. Burada benim koyum arkadaşlar. Patatesler sulanıyor. Sökülecek herhalde.
Şeye bir
Çektim seni de.
Abdullah abiye ver.
Abdullah abiye mi vereyim? Bir.
Güzel. Kulağa.
Şunlara da vermem git. Bunlar.
Bunları vallahi vereceğim de hangi birine o?
Yok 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 ya git. Abdullah abi motor sürüyor ya onun için. Al Abdullah abi bir sucuk ye. Al ya. Olsun Abdullah abi al. Sen motor sürüyorsun ya. Onun için. <laughs> Olsun olsun.
Ya ne alaka otursun ya. Oldu sağ ol.
Şunlara bakma da. Bunlar da patatesimiz. Pişirdik ha ufak tefek arkadaşlar. Ne öğreteceğim? Yeter bu da bize. Evet arkadaşlar gidiyor kalan. Motoru doldurduk. Gidiyor.
Bir motor patates, bir motor adam.
Bir motor patates doldurduk. Bir motorda adam var.
Bak az düşürenlere çok düşürenler bilecek. <laughs> Ona göre bak.
Ne öğrenelim?
Az düşürenlere çok düşürenler bilecek. Ya derse şu keserlerinden sopa işi var.
Tamam. <laughs> Vallahi acı sallıyor motor. Kusura bakma arkadaşlar da.
Bence bir iş kalıyor.
He?
Motorun sahibi götürüp hayatını ağlayacak.
Gidiyor.
Gör dökülün bakayım diye.
Ağlayacak.
Topladık.
İyi.
Ha.
Üçer dörder TL topladık arkadaşlar. Motorumuza da yükledik. Yolumuza düştük. Allah'ım kurban olduğum Allah'ım.
Şurada kızın geldiği tarafa gidiyor.
Sağ salim gitmek nasip etsin.
Saçına.
Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi bir motor adamık, bir motorda patates var arkadaşlar. Yürüyeceğim.
Şuradaki soğanları seç. Aman çek.
Şu anda da soğan var. Bir 5-6 tarlada soğan var arkadaşlar da. Gelin dillerse yarın dora gelecek.
Tamam.
Dadası.
Vallahi motor sallıyor telefonumu, kusura bakma. Anam kız vallahi git. Evet arkadaşlar, burada fırınımız. Belediyemiz yaptırdı. Bura taş fırın. Ne yapacağız burada? Çörek. Çörek. Çörek çekecek arkadaşlar. Belediyemiz yaptırdı. Allah razı olsun belediyemizden. Burası böyle canlarım. Daha iyi olmadı da. Paklanacak, temizlenecek arkadaşlar. Ondan sonra bura fırınımız. Belediyemizden Allah razı olsun. Fırın yaptı. Bura bazılanacakmış. Arkadaşlar. Yollarımızı yaptı belediye başkanımızdan Allah razı olsun. Bura Kur'an kursumuz. Burada Kur'an okuyor oruçta arkadaşlar. Perdemizi nem diktirdiler. Allah razı olsun, bir komşu diktirdi.
Kız benim yanım süreyim şöyle gideyim.
Tamam. Haydi. İşte bura Kur'an kursumuz. Burada Kur'an okuyor arkadaşlar. Oruçta bura geliyor. Burada Kur'an'ımızı okuyor. Ondan sonra belediye başkanımız yollarımızı yaptırdı. Allah razı olsun. Böyle arkadaşlar.